Herkese merhaba. Evet, bugün uzun zamandır çekmek istediğim, aynı zamanda kendimin de severek çalıştığım dijital çizim tekniklerini göreceğiz beraber. Daha doğrusu sadece aslında çocukların bile rahatça çizebileceği Procreate aplikasyonuyla nasıl güzel resimler çizebilirsiniz. Adım adım beraber bunları size ufak ufak detaylarla anlatıp minik videolar çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Aplikasyonumuz bir kere çizime uygun herhangi bir tablete uyumlu olması gerekiyor. Bir tane iPad Pen gibi bir çizim kaleminizin olması gerekiyor. Daha sonra da iPad'inize bunu uygulama olarak, Procreate olarak gerekirse uygulamanın görselini videoda atarız. Bunu da uygulama olarak indirmeniz gerekiyor. Şimdi gelin ilk videomuzda öncelikle Procreate'teki araçları ve çubukları tanıyalım. Şimdi Procreate hemen baştan açıyorum. Şöyle bir aplikasyon. Procreate'e bastığınızda öncelikle size böyle sayfalar oluşturmanıza olanak sağlayan bir sayfa geliyor. Buralara isterseniz bu şekilde fotoğraf atıp üzerine çizim yapabilirsiniz. İsterseniz de artı işaretinden ekran büyüklüğünü kendinizin de ayarlayabileceğiniz ya da direkt sayfa büyüklüğüyle yeni bir resim ya da sayfa açabilirsiniz. Boş bir sayfa. Açtığınızda karşınıza sol tarafta bir çubuk geliyor. Onun haricinde aslında her şey gayet basit. Beraber inceleyelim. İlk başta galeri var. Galeride eski buradaki alanınıza geri dönebiliyorsunuz. Onun haricinde burada eylemler çubuğumuz var. Eylemler çubuğunda ekle, kanvas, paylaş, video ve tercihler gibi aynı zamanda yardım butonları var. Bunların hepsini teker teker her bölümde inceleyeceğim. Sadece kısaca şu an anlatmak istiyorum. Burada en önemli şeylerden biri yaptığınız ürünü paylaşabiliyorsunuz. İster JPEG formatında, isterseniz PDF, bir sürü PNG, bir sürü formatları var. Onun haricinde ekle butonundan buraya ekstra bir resim ya da farklı bir çizim ya da diğer yaptığınız çizimlerden ekleyebiliyorsunuz. Ve burada video kısmı var. En önemli ve en güzel kısımlarından biri, hızlandırılmış kaydınız açık olduğu takdirde ne çizerseniz çizin Size bir sonra izleme şansı, yaptığınız tüm şeyleri izleme şansı sunuyor. Burada ayarlamalar kısmında renk tonlarını, eğrileri, birçok aslında hareket bulanıklığı, perspektif bulanıklığı, özellikle desen çalışmalarında çok fazla kullanıyoruz. Burada akınma, akışkanlaştır, klonlama gibi birçok özellik var. Bunlarla çok güzel efektler ve yazılar yaratabiliyorsunuz. Her videoda ayrı çalışacağız bunları. Burada seçilmiş kısım var. Otomatik, serbest, dikdörtgen, bu şekilde yaptığınız alanı ya da özel bir bölgeyi seçme şansınız var. Burada da şu an katman boş olduğu için bir şey seçmiyor ama birazdan denediğimizde ya da şöyle bir şey yaptığımızda ve ok işaretine bastığımızda otomatik olarak seçme şansınız var. Aşağıda çıkan kısımda da direkt siz kendiniz serbest olarak çizimi seçebiliyorsunuz. Belki bir bölümünü almak istiyorsunuz çünkü. Ya da istediğiniz şekilde ayarlamaları yapma şansı sunuyor. Gelelim kalem kısmına. Fırça kütüphanesi inanılmaz güzel. Yani girdiğinizde kaybolabilirsiniz. Burada mürekkep kısmında bir sürü ilginizi çekecek kalemler var. Boyamalarda akrilik boyamadan tutun da kuru fırça, yağlı boya. Yağlı boyası çok başarılı ve üst üste devamlı çalışıyorsunuz. Aynı yağlı boya hissi veriyor. Şu şekilde. Bu arada üzerlerine tıklayıp yoğunluğunu, titreşimini hepsini ayarlama şansınız var. Çok güzel seçenekler sunuyor. Sanatsal fırçalarda işte bulut efektleri, inanılmaz şeyler yapabiliyorsunuz. Farklı çizimler sunuyor. Kaligrafi var. Yazı teknikleri için çalışabileceğiniz. Dokular var. Nokta noktadan tutun çizgilere kadar bakın yapabiliyorsunuz. Noktalar var bakın. Yazı teknikleri için ya da bir özel bir tasarım yapmak istiyorsanız soyutlar var. Su efektleri var, kara kalemler, sprey boya efektleri var. Bu şekilde birçok birçok sular var, organikler var. İstediğiniz gibi ayarlayıp bunları da kullanabiliyorsunuz. Bu arada şu sol taraftaki çubukta, bu arada bunu sağa da alabiliyorsunuz. Siz solak ya da salaksanız ona göre ayarlıyor. Bakın burada size gösteriyor fırçanın büyüklüğünü. İnce çizebilirsiniz ya da bu kadar kalın çizebilirsiniz. Bunun ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Şuradan geriye ya da ileriye alabiliyorsunuz. Buradan da opaklığını, yani fırça opaklığı ne demek? Eğer sıfırdaysa neredeyse çok hafif çizer. Bir dakika, şu kalemi değiştireyim önce.
Bakın en sondaydı. Şimdi en alta aldım. Gözükmüyor bile. Ortaya aldım. Ortaya aldım. Çok hafif çiziyor. Yani opaklığına kadar ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde burada şu an yine işaretleyip istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz. Bu silgi. Silgiyi de istediğiniz büyüklükte veya küçüklükte seçip daha büyük alan silmek isterseniz neredeyse hepsini sildi gördüğünüz gibi. Burada katmanlarımız var. Bu katmanlar sizin katman katman çalışmanızı, layer layer çalışmanızı sağlıyor ve yeni bir katman açtığınızda, diyelim ki silmeyi geçtim, kaleme geldim. Şöyle bir şeyler karaladım ve şu an bu katmandayım. Bu katmanı kapattığım zaman gördüğünüz gibi bu katman görünmüyor. Ya da bunu açıp diğerini kapatıp bunun üzerinde çalışmaya devam edebilirsiniz. Yani Photoshop gibi aynı aslında, kullandıysanız bilirsiniz. Katmanla çalışmak her zaman çok önemli. En ufacık bir renk değişiminde bile hep katman katman çalışmaya devam edin. Bununla ilgili videoları zaten anlatacağım. Şimdi renklere geldik. Burada çok güzel bir renk çubuğu var. Procreate'in kullanımı da çok kolay. Burada kontrastını da ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz renkleri buraya kaydedebiliyorsunuz. En çok kullanılan kısım disk kısmı. Ama burada size aslında renklerin buraya tıkladığınızda mavi tonunun bir sürü farklı tonlarını da çıkarıyor. Ya da size uyumlu olanlarını çıkarıyor. Ya da paletler kısmına geldiğinizde benim bu kaydedilmiş paletlerim. Şöyle yapabiliyorsunuz. Beğendiğiniz bir resmi yapmak istiyorsunuz. Diyelim ki şu resim. Bu resmin renk paletini size kaydedip buraya direkt aktarabiliyor. Paletler kısmına herhangi bir resimden de onu seçip buraya eklediğinizde o resmin içindeki tüm renkleri bu palete ekliyor ve daha sonra sadece o tonları kullanarak buradaki gibi resmi yapabiliyorsunuz. Çok kolay, çok zevkli. Teker teker size bunların her bir videosunda yapılış kısımlarını anlatacağım. Evet, Procreate uygulamasını kısaca size tanıttım. En basit şekilde. Siz de yeni bir video gelene kadar hafifçe kurcalamaya başlayabilirsiniz. En azından biraz tanımış olursunuz. Bir diğerki videomuz şekilleri nasıl çizeriz? Daha sonra o şekilleri nasıl kopyalarız? Kısa yollar nelerdir gibi güzel ipuçlarla yeniden karşınızda olacağım. Umarım videomu beğenir ve bizi takip etmeyi unutmazsınız. Görüşürüz.